Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. Muhterem kardeşlerim, sizlere çok önemli, hem bu dünyamızı hem de ahiretimizi mahmur edecek bir haberim var. Sizlere, bizlere, bütün hepimize, evlerimize, hanelerimize bir misafir gelmek istiyor. Ve eğer biz evlerimize, hanelerimize bu misafiri kabul eder, onu misafir edersek ve bu misafirimizi hoşnut edersek ve o misafir bizden hoşnut olarak ayrılırsa hem bu dünyamız hem de ahiretimiz kurtulacaktır. Bu dünyada hidayetimize sebep olacak, ahiretimizi de cennet edecektir. İşte kardeşlerim, belki de hepiniz ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bu gelecek olan misafir, evet çok az kaldı, bir gün sonra gelecek olan misafir Ramazan kardeşlerim. İşte biz o Ramazan-ı Şerif'i evimizde, hanelerimizde misafir edersek ve bir ay boyunca o misafir ettiğimiz Ramazan-ı Şerif bizden hoşnut olur ve bayram sabahı bizim evimizden, hanelerimizden bizden hoşnut olarak bayram sabahına ulaşıp ve bizden bu şekilde bir dahaki sene tekrar bizimle buluşmak umuduyla bizden memnun bir şekilde ayrılırsa, işte kardeşlerim, biz hem bu dünyada hakiki manada hidayete ulaşmamıza vesile olur, hem de ahirette, uhrevi hayatta cenneti kazanmamıza sebep olur. Peki Ramazan ve Ramazan'ın İslam'ın şartlarından bir tanesi olan oruç ibadeti bize niçin her yıl bir ay şekilde geliyor kardeşlerim? Çünkü Rabbimiz bizim ne kadar unutkan, ne kadar günahlara ve masiyete meyilli olduğumuzu bildiği için, bir yıl boyunca onun istediği gibi yaşayamadığımızı bildiği için her yıl bizim düştüğümüz yerden kaldırmak için Rabbimiz bize elini uzatıyor, bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştırıyor ve biz Ramazan-ı Şerif'e ve oruca layık olursak yeniden ayağa kalkmamızı, yeniden Rabbimize layık kul olmamızı sağlıyor kardeşler. Yani Rabbimiz bizi merhamet ediyor, bizi bağışlamak istiyor, bizi tutup kulağımızdan cennete koymak istiyor kardeşler. İşte bu fırsatı değerlendirmemiz lazım. Dedik ya, evimize Ramazan-ı Şerif'i misafir edelim. Onu öyle bir yaşayalım ki O bizden bayram sabahı hoşnut bir şekilde ayrılsın ve bizi Rabbimize bu kul gerçek manada Ramazan-ı Şerif'i yaşadı, beni memnun etti, beni hoşnut etti diye haber versin. Ve kardeşlerim, Rabbimiz bizden bu oruç ibadetini niçin istiyor? Rabbimiz bizi takvaya ulaştırmak için bu her yıl, her yılın bir ayında bu oruç ibadetiyle bizi takvaya ulaştırmak istiyor kardeşlerim. Peki takva nedir? Bunu da Hazreti Ömer radıyallahu anh'la Übeyd bin Ka'b arasında geçen radıyallahu anh o meseleden kısaca çok basit bir şekilde takvanın ne olduğunu anlıyoruz. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh Übeyd bin Ka'b'a, Übeyd, takva nedir dedi. Übeyd radıyallahu anh da dedi ki, ya Ömer, sen hiç dikenli bir yolda yürüdün mü? Hazreti Ömer de evet dedi. Peki dedi, nasıl yürüdün? Dedi ki, üzerim, başım, elbiselerim kirlenmesin veya o tikenden, çalıdan, çırpıdan yırtılmasın diye elbiselerimi muhafaza eder, onları sıvarım. Öyle o yolda dikkatli bir şekilde yürürüm dedi. İşte dedi ya Ömer, bu takva budur dedi. Yani biz dünya hayatında, dünyada yaşarken bütün günahlar, masiyetler bizim ayağımızın altındadır. Biz buralarda yürürken eğer bunlara dikkat etmez, bu yolda, bu dünya hayatında dikkatli yürümezsek ve biz bu masiyete ve günahlara, fucura bulaşırsak, işte o zaman takvadan uzaklaşırız. Bunun tam tersi, eğer biz dikkat eder, çok dikkatli bir şekilde bunlara bulaşmadan hayatımızı devam ettirirsek, bunun adı takvadır dedi. Kardeşlerim, güzel bir mevsime ulaştık. İnşallah bunu layıkıyla yaşarız ve bundan gerektiği gibi istifade ederiz. Bakın, geçen sene aramızda olup da bu sene Ramazan'a ulaşamayan kardeşlerimiz vardır. Bunu bu şekilde düşünmeliyiz. Bu bizim belki de son Ramazanımız olabilir. Bir dahaki Ramazan'a ulaşamayabiliriz, ömrümüz vefa etmeyebilir diye düşünüp sanki son Ramazanımızmış gibi bunu yaşamalıyız. Peki oruç bize takvayı nasıl öğretiyor? Kardeşlerim, çünkü oruç ibadeti çok farklıdır. O sadece Allah için yapılır. Aslında gizli bir ibadettir. Yani bir insan evinde sabah kahvaltısını yapsa, karnını güzelce doyursa, dışarı çıksa, ben oruçluyum dese onun oruçlu olup olmadığını kim bilebilir? Sadece Rabbimiz bilir, değil mi? Demek ki Rab, Rabbi ile kulu arasında olan, işte takvayı bize getiren çok güzel bir ibadettir. İslam'ın da şartlarından bir tanesidir.
Ve bütün ibadetlerin kardeşim, işte namazın, sadakanın, her şeyin bir etiket fiyatı vardır. Melekler biz bunları yaptığımızda onun sevabı yani etiket fiyatı bellidir. Onları yazarlar. Fakat oruç böyle değildir. Orucun sevabını sadece Rabbimiz, o Rabbimiz, yüce, yüce Rabbimiz diyor ki onun sevabını, derecesini ve etiket fiyatını ben belirlerim diyor Rabbimiz. Ya kardeşlerim, o yüzden çok önemli, çok güzel bir ibadettir. Bize çok şeyler katar. Oruç sadece aç susuz kalmak değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Oruç iki kısımdır. Birinci kısım bildiğimiz gibi orucun tarifi, kısaca tarifi, imsak vaktinden akşam namazına kadar yemek yememek, su içecek içmemek, cinsellikten uzak durmak. Bu orucun Peygamber Efendimiz dediği gibi iki, iki bölümdür diye bu birinci bölümüdür. Ama takvaya dönük olan ikinci bölümü ise sadece yemek içmemek gibi kendini bu şekilde iradesini kullanmak. Fakat ikinci bölümü takva içindir. Yani bir insanın sadece aç susuz kalması değil, bütün bedenine ve ruhuna oruç tutturmasıdır. Bu nasıl olacak? Gözler harama bakmayacak, diller yanlış, boş ve haramlı sözler konuşmayacak, yalan söylemeyecek, beyninden yanlış şeyler geçmeyecek, kalbinden dahi kötü şeyler geçmeyecek. Yani diyeceğimiz kardeşlerim, sadece aç susuz kalmak değil, bütün bedenimize, bütün organlarımıza ve ruhumuza oruç tutturmaktır. İşte bize takvayı kazandıracak budur. Yani bu konuyla ilgili yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadis-i şerifinde buyurdular ki, bir insan oruçlu olduğu halde yalan söz söylediyse onun sadece aç kalmaktan başka eline hiçbir şey geçmez. Buna benzer bir konu olarak denir ya, nice namaz kılanlar vardır, yanına sadece yorgunluk kalır. Nice oruç tutanlar vardır, yanına sadece açlık ve susuzluk kalır. Allah bizi böyle olmaktan muhafaza etsin. İşte kardeşlerim, bu Ramazan-ı Şerif'i dediğimiz gibi hanelerimize, evlerimize misafir edelim. Ona layık olmaya çalışalım. Sadece yemekten, içmekten kesilmek değil, tamamen bütün bedenine, ruhuna tamamen oruç tutturup takvaya ulaşan kullarından olmaya gayret gösterelim. Rabbim bizi kendine layık kul, Peygamber Efendimiz'e layık ümmet eylesin.
Ayaklarımızı İslam'da sabit kılsın. Ramazan'ı Ramazan bilip orucun bize takvayı öğreteceği bir Ramazan'ı yaşayıp Rabbim bayram sabahına ulaşmamızı nasip eylesin. Allahümme amin. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke etubu ileyh. Ve ahru davana enülhamdülillahi rabbil alemin. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü daimen ve ebeden kardeşler.